Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Yeşil dönüşüm derken, Arif Kızılyalın, 19 Haziran 2024 Çarşamba. İstanbul Sanayi Odası yıllardır Yeşil Dönüşüm adı altında bir yarışma düzenliyor. Firmalara çevre bilincine katkıları nedeniyle çeşitli ödüller veriliyor. Bu yıl Arçelik'ten Sabancı'ya, Ülker'den Kalebodur'a onlarca firma dereceye girdi. Otonom buzdolabı ilgi çekiciydi. Törene damgasını vuran gelişme ise karbon meselesiydi. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan, 2026'dan itibaren sınırda karbon denetiminin hayata geçirileceğini ısrarla anımsattı. İğneden ipliğe, gıdadan tekstile kadar tüm kalemlerde Avrupalı tüketici size “Bu ürünün karbon ayak izi var mı, sınır aşıldı mı” sorusunu soracak. Kurala uyulmazsa da o ürün iade edilecek. Sınırda karbon düzenlemesi mekanizması olarak adlandırılan SKDM'nin, Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkelerine yönelik ihracatına olası etkisi tam hesaplanamasa da yıllık 3,5-4 milyar avro kayıp hanesine yazılabilir. İstanbul Sanayi Odası Yöneticisi ve Sürdürülebilirlik Platformu Başkanı Sultan Tepe, Türk sanayisinin neredeyse yarısını oluşturan İstanbul'un değişime ayak uydurmaktan başka çaresi olmadığını söyledi. Uzmanlar ve İstanbul Sanayi Odası yönetimi uyarıyor, piyasanın büyükleri hazırlıklılar, ancak Ar-Ge firmalarından rapor bile istemekten kaçınan orta ve küçük boy işletmeler önlemlerini alırlar mı bilinmez. Bu arada törende Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanı Mehmet Özhaseki yıllardır Avrupa Birliği ülkelerinde uygulanan şişe dönüşüm sisteminin Türkiye'de de zorunlu hale getirileceğini açıkladı. Yani evde, iş yerinde kullanılan plastik ve alüminyum şişe kutuları biriktirenler, marketlerin girişindeki makinelere attıkları ürün başına para veya alışveriş çeki alacak. Proje güzel ancak adı lazım değil. Büyük bir market bu işi yapmıştı. Örneğin 10 şişe getirene 1 liralık indirim çeki vermeye başlamıştı. Tutmadı. 10 şişeden gelecek 1 lira için o eziyete girmez kimse. Eğer bakanlık bu konuda ciddiyse Almanya'daki uygulama örnek alınır. 30-40 şişe kutu biriktiren evine litrelik alkolsüz içecek veya iki ekmekle dönemeyecekse bu proje ölü doğar. Bizden Özhaseki'ye söylemesi. Bayramlık görüntüler. Bayram geldi, hoş geldi derlerdi eskiler. Bu bayram pek hoş gelmedi. Özellikle de nüfusun %90'ı sıkılarak, üzülerek, hatta canı gevrek çeken çocuğuna kuru bir simidi alırken bile düşünerek geçiriyor Kurban Bayramı'nı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, her ne kadar fırsatçılara izin vermeyeceğim dese de, uzun bayram tatili arsızlar için fırsata dönüştü. Kuzey Ege ve Güney Marmara üzerinden iki örnek vereceğim. İlki Saros'tan. Vasat bir kamp işletmesi.
Kimi karavanıyla gelmiş, kimi otel pahalı diye sabit karavan kabini tutmuş. Günübirlikçiler de şezlong şemsiye kiralıyor. 4-5 kişilik bir aile sadece 2000 lira ödüyor 4 şezlong 2 şemsiyeye.
Yiyecek içecek ateş pahası, bir karton kutuda, çocuğu bile doyurmayacak vasat bir hamburger 400 lira. Alkolsüz içecekler 65-70, biralar 250 lira. İşin kötüsü şezlong için ödenen paranın fişi yok. Diğer harcamalarda da eğer kartla değil de nakit ödüyorsanız ortalarda bir kayıt yok. Buradan motokuryenin gelirine göz diken Mehmet Şimşek'e çağrı. Eğer biraz vicdan sahibi ise Kuzey Ege'nin en kuzeyi Saros'tan güneydeki Samandağ'ına kadar işletmelere müfettiş gönderir. Fiyatlara veryansın ederken Saros'a 60-70 kilometre uzaklıktaki Dede Ağaç'a giden arkadaşlarla sohbet ettik. Bizim yakada bir hamburgerle kolaya ödediğimiz 15 avroya Yunan salatası ve kebap yemişler bira eşliğinde. Bir de canları ne isterse sipariş ediyorlar. Örneğin sardalya istiyorsanız sardalya cennetinde esnaftan, bayram nedeniyle denize çıkan olmadı, porsiyonu 400 lira yaptık karşılığını almıyorsunuz Yunanistan'da. Çünkü onlar ekonomik çarkı durdurmuyor bayram seyran diye. Bu yüzden biraz parası olana, örneğin vizeli pasaport olanlar komşuya gitti. İşin kötüsü fırsatçılara dur diyemeyenler, Mehmet Şimşek sinekten yağ çıkarmak için yurt dışı çıkış fonu denen ucube yönteme %1000 zam yapmak için çalışma başlatmış. 150 liradan 1500 liraya çıkacakmış yurt dışı çıkış harcı. Hiç mi iyi örnek yok bizim topraklarda? Var, Saros'un 25 kilometre doğusundaki Şarköy'e uğradım. Özel işletmelerde arsızlık aynı. Bir porsiyon köfteye 350 lira istiyorlar. Köfte diyarı Tekirdağ'da. Ama çözümü bulmuş yerel yönetim. Kısıtlı parası olanlar Şarköy Belediyesi'nin çoğu deniz kenarı sosyal tesislerinde bankalara borçlanmadan bir şeyler yiyip içebiliyorlar. Çay, su VB. 10 lira, porsiyon köfte 180 lira, salatalar 60-70 lira. Bölge şarabının da şişesi 350-400 lira. Belediye Başkanı Alper Var, seçim öncesi verdiği sözleri tutmuş. Keşke sayıları 411 olan Cumhuriyet Halk Partisi'li belediyelerin tamamı bu tür iktisadi işletmelerle halkın yanında olsa.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.